If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl şey arka plana, bu bilgisayarınızın arka planına nasıl böyle kendi isminizi veya başka bir şey yazabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi benim aşağıda vereceğim linkten bu siteye giriyorsunuz. Roblox, dur yanlış yazdım. Robot Editor. Aşağıda vereceğim bu linki ben. Yorumlarda bulabilirsiniz ya da açıklamada olur. Şimdi arkadaşlar mesela buraya şöyle bunu yazayım. Bu bana uyuyor çünkü. Evet, buradan görsellere giriyoruz. Buradan bir tanesini seçiyorsunuz. Arka planı hangisi olsun mesela? Mesela bu olabilir. Mesela bak. Bu olabilir. Ama bu yazı gözükmez. Açık bir şey. Ben bunu seçmiştim. Bunu da seçebilirim. Evet arkadaşlar, buna bir kere tıklıyorsunuz. Ondan sonra bunu küçültüp buraya getiriyorsunuz masa üstüne. Buradan çıkıyorsunuz. Ondan sonra buradan dosya seç diyorsunuz. Bu masa üstünden bu o seçtiğiniz resmi masa üstüne attığınızda burada gözükecektir. Buna tıklıyorsunuz iki kere. Ondan sonra bu buluyor zaten hangi resim olduğunu. Evet, buldu. Bu güzelmiş ya. Ben bunu yapsam. Buradan impact yazıyor. Bunu Airstream yapıyoruz. Bu kalsın, buna ellemeyin. Buradan ne yazsam? Aynısını yaz. Aynısını yazayım. Add text diyorsunuz. Ve buradan istediğiniz yere koyuyorsunuz. Reis İsmail Reis YouTube. Buradan YouTube yazısını da çıkartalım. YouTube YouTube.
Selamun aleyküm. Evet. Buradan artık sağ yazalım böyle. Şimdi nasıl yapsak biz bunu? Böyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Bunu da burada dursun o da. Hı, tamam burası. Bunu mesela yaptım ben. Ondan sonra şunu bir kapatayım. Bunu yaptım mesela ben. Ondan sonra bunlara tıklamayın. Bunlara tıklamayın. Ondan sonra buradan Save Image var. Buna bir kere tıkladığınızda bu burada gelecek zaten. Ondan sonra bu ekranı küçültüp bunu buradan sil ve o şeyi buraya getiriyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada işiniz bitti. Bunu kapatabilirsiniz. Şimdi işimiz bununla. Bunu açıyorsunuz. Bu masa üstüne getirdiğiniz şeyi. Bakın öyle. Ondan sonra bunu sağ tıklayıp masaüstü arka planı olarak ayarla diyorsunuz. Buradan ve arkadaşlar geliyor. Geldi gördüğünüz gibi. Ben bunu yapmayacağım. Şimdi sizin gözünüzün önünde bir tane daha yapayım. <coughs> Bu aralar çok öksürüyorum. Koronavirüs mü oğlum ne? Evet. Bir tane daha yapayım ben. Rufflebot. Rufflebot. Girelim. Bir tane dosya seçelim. Evet. Ondan sonra görsellere giriyoruz. Yine aynı bir tanesini seçiyoruz işte. Mesela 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 hangisi hangisi olsun? Ne saçmalıyorum ben. Hı. Hangisi olsun mesela? Video çok uzamasın ya. Bu kadar video da yirmi dakikalık mı olacak? Bak bu kafa topu iyi de <laughs> o kafa topu ben oynamıyorum ki. Bu olabilir. Bu olabilir mi? Tamam, bunu seçelim. Bir kere tıklıyorsunuz, ondan sonra bunu ne yapıyorum? Alışmışım. Böyle bunu buraya götürüyorsunuz. Ondan sonra bu siteye geliyorsunuz. Burayı kapatıyorsunuz. Bu siteye geliyorsunuz. Buradan dosya seçe basıyorsunuz. Buradan zaten çıkacak. Burada masa üstüne attığınız şey, şeyi seçiyorsunuz. Ondan sonra buradan buluyor o resmi. Bu.
Bu olur mu lan bana? Yok. Olmaz bu bana. Küçükmüş. Ya bir video için nereye uğraşıyoruz? Lütfen bir like'ınızı bir yorumunuzu eksik etmeyin. Abone olmayı da unutmayın. yirmi dört. Neredeydi o? Bu kenarda değil miydi? Ne oluyor oğlum? Bu zaten bir şey yazmıyor üstünde. Onun için ben şunu seçeceğim. Nerede o? Bunu seçeceğim. Bunu silelim hemen. Sildikten sonra bunu böyle... Lan lan olmaz, hayır. Ne oluyor lan bana? Bunu böyle buradan buraya sürüklüyorsunuz. Ondan sonra bunu kapatıyorsunuz. Buradan dosya seçe tıklıyorsunuz. Ve, ve buradan bu muydu? O muydu lan? He, buydu. Bir bakalım. Hadi. Evet, bu. Bu böyle çok güzel. Mesela bak bu. Buradan İsmail. İsmail Reis. İsmail Reis. Kanalın adı İsmail Reis. İsmail Reis. YouTube. YouTube. Yok, öyle olmasaydı. Bunu bu Reis. Reis dünyası. Lao İsmail Reis YouTube. Reisler dünyası. Neyse, onun iki arasında kalın, bu güzel. Şimdi buradan Save Image diyoruz. Ondan sonra bu buraya geliyor.
Şuna bir bakayım, kayıtta mı? Aynen. Ondan sonra bunu böyle yaptığınızda bunu buraya atıyorsunuz. Bunu siliyorsunuz, kafanız karışmasın. Ondan sonra bunu tıklıyorsunuz. Bunu küçültüyoruz. Yok. Bunu büyütün. Ondan sonra masaüstü arka planı olarak ayar, sağ tıklayıp masaüstü arka planı ola, ora, olarak ayarla diyorsunuz. Ve nerede? Hı, evet oldu. Bu iyi oldu, ben bunu kullanayım. Ama çok göz parlatıyor. Bu güzelmiş. Aynen. Aynen, bu güzelmiş. Arkadaşlar ben geliyorum. Bir dakika. Kardeşim çağırıyor beni, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Aynen böyle oluyor arkadaşlar. Bu videoya çok emek veriyorum. Buna, bu videoya like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay.